Merhaba arkadaşlar, bir Wolfenstein bölümüyle daha karşınızdayız. Sesim yine çok kötü. Eğer o makinalı tüfeğe geçerse çok kötü olur. Artistik yapma onu. Şuradan böyle bir kayıt alırım. Tamam. Vay, 9 mermi var. Öküz. Son anda kaçtım ha füzeden. Öküz. Ya sikerim be. Al şunu geri. Hii, ta burada mı kaydetmiş? Ya öküz ya. Suyun altına gömdü beni. Aslında ben yapacağımı buldum ha. O öküzü orada öldüreceğim. Tam mı kafasına kafasına sıkacağım. Dur, kafasına kafasına. Ha, kafasına kafasına. Sonra bu öküzü burada öldüreceğim. Sonra üçü alacağım böyle.
Ya öküz ya, bir ölmedi. He, bu adam ilk şuradan hani çıkmıştık ya, dur. Şuradan çıktığımızda bu adam hani bizi vurmaya çalışmıştı. Şu anda o adamın yerindeyiz. Şuradan şöyle bir kaydedelim, aşağıda inelim. Çok kötü bir giriş yaptık. Oha, bu ne güçlü bir silah, ne kadar canımı götürdü. Oo! O buraya da füze atabiliyor. Hii! Kıçımı yaktı. Kıçımı yaktı. Kıçımı. Bu nerede ki, ben bunu görebilirsem vururum ben bunu. Gerizekalı. Bir de bulaşıyor bana. Lan ben oraya nasıl çıkacağım? Bak onu da gördüm, iyi oldu. Vay, 3 tane bozukan var oğlum, çok havalı.
İçeri neden girmedi lan? Gerizekalı içeri girmedi.